Merhaba arkadaşlar, MaçVVakti kanalına hoş geldiniz. Galatasaraylı kardeşlerim, öncelikle bir duyuru yapacağım. Bu gördüğünüz beş yıldızlı forma. Arkadaşlar şu anda Fenerium'larda sadece beş yıldızlı forma satılıyor. Başka yıldızsız formayı sadece Fenerbahçe sahasında oynuyor. Kendi oyuncularımız giyiyor. Satışlar sadece beş yıldızlıdır. En son videoda bu konu hakkında çok fazla eleştiri yapmışsınız. Bunu bilgilendirmek istedim. Burak arkadaşımız güzel bir giriş yapsın. Maçın havasına girelim.
Arkadaşlar Onur'un da dediği gibi hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok enerjiyiz, mutluyuz. Galatasaray umarım we are the champions demek istiyoruz bugün. Öncelikle yarın biliyorsunuz otuz Ağustos Zafer Bayramımız. Başta Ulu Önderimiz Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehit ve gazilerimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz. Ee, ben öncelikle bir sözü Sungur sana vereyim. Sence bugün Galatasaray neler yapar? Molde nasıl bir takım? İlk maçta da izledik. Şampiyonlar Ligi'ne gider miyiz?
Sürpriz beklemeyin. Galatasaray bugün tokatlayacak, geçecek. otuz milyon var işin ucunda, artı Ramos. Gelecek oğlum, Şampiyonlar Ligi'ne uygun bir takım dizecek inşallah Galatasaray. Zaten gidemezse batar. Kulüp batar. Ben baştan diyeyim yani. Sonra yoksun burada de battık falan olmasın. Vallahi kardeşim ben şöyle düşünüyorum. Bugün Galatasaray evinde taraftarları görüyorum. Stat tıklım tıklım. Sanırsın Şampiyonlar Ligi finali.
Kapalı gişe, kapalı gişe.
Sanki finali.
Olması lazım.
Parçalayacağız.
Olması lazım.
Sanki finali oynanıyor. Tıklım tıklım oturacak yer yok. İğne atsan yere düşmez.
Zaten Galatasaray için final bence bu.
Bence de final gibi bir şey. İnşallah bugün Galatasaray'ımız şu sarı kafalı arkadaş sayesinde üç tane gol atacak. üç sıfır, üç bir gibi geçer skoru diye düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi. Yeni gelmedik oğlum. Geri geldik. Bekle bizi.
Aynen izleyiciler biliyor.
Adam olun.
İzleyiciler biliyor. yüz on sekiz yıllık tarihimizin en önemli maçı.
Aynen.
Onur sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben de Galatasaray'ın bugün ilk maça nazaran daha iyi bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum. İlk maç Molde'yi tanımıyordu. Şimdi birazcık daha tanıdı. İyi analiz etmiştir diye düşünüyorum Okan Buruk. Gerekeni yapacaktır. İnşallah gruplarda da Galatasaray izleme zevkini duyacağız. Büyük takımların heyecanıyla birlikte Galatasaray'ın güzel bir sezon geçirmesini diliyoruz en içten dileklerimizle. Umarım güzel bir maç izleriz. Galatasaray'ın atladığı bir maç olur. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar biliyorsunuz bizim için milli olarak önemli bir güne girdik. Atatürk'ün sözleriyle devam edeceğim. Efendiler Galatasaray. Ben size e, Avrupa Ligi'ni emretmiyorum. Şampiyonlar Ligi'ni emrediyorum lan. Ordular Galatasaray ilk hedefi Şampiyonlar Ligi ileridir. Helal olsun diyorum. Takıma sonsuz güveniyorum. Takıma sonsuz güveniyorum. Kerem Demirbay bugün senede e, kötü başlamıştın. Yeni izleyeceğiz. Tete'nin performansı da çok merak ediyorum.
Allah Muslera.
Önemli bir atak e, gelişim oluyordu.
Bir sıkıntı oldu gibi.
Şampiyonlar Ligi'ne geri döneceğiz Allah'ın izniyle. Sonsuz güveniyorum. Var olan Galatasaray diyorum. Videoyu beğenin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Maç yine görüşmek üzere.
İzleyip görelim, tehlikeli geldiler.
Ya bunlar hep sahada oynuyor oğlum.
Çok kötü. Allah ya, şu Bilis'ten var ya, tanıdığım en aptal oyuncu, iyi ki de aptal oyuncu. İlk maçta da bu kadar kaçırdı. Çok şükür.
İlk, ilk maçta kaçırmasa üç tane sırf bu atardı. Bak bunu da kaçırdı.
Aynen aynen.
Şimdi bir sıfırdı.
Şu, şu mesela Icardi'yi yer değiştir, bitti bu iş. Galatasaray hayatta çıkamaz yani.
Kardeşim, e, bizim ünlü maç anlatan spikerlerimizin ünlü bir sözü vardır. Son anda Muslera diye. Sen rahat ol.
Ulan gene Molde bir garip başladı ya.
Oğlum bunlar vallahi Molde iyi başladı ya.
Bunlar hızlı başladı ya. Allah! Dur! Oğlum tutun lan.
Bunlar bir istekli. Bunlar Şampiyonlar Ligi'ni istiyor.
Molde ilk maç gibi başladı. İnşallah Galatasaray bir an önce oyun üstünlüğünü alır. Biz de rahat bir maç geçiririz.
Bunlar bir yavaş.
Kısayım biraz.
Penaltı.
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 Aa!
Penaltı doğru karar. Penaltı doğru karar. Doğru karar, sarı kart.
Bağlamış.
Sen diyor bana diyor sarıldın diyor, sarıldın diyor.
Ben var ya top top dışarı gitti diye birazcık telefon televizyon sesi kısık fazla mı geldi diye açıyordum, penaltı olmuş. Ne güzel oldu lan.
Ama hemen nasıl atladım penaltı diye <laughs> biz de gözü gördük.
Offside yoktur inşallah.
Penaltı oğlum, offside falan yok.
Yok, offside yok.
Net penaltı.
Çekmiş çekmiş.
Saplayacağız. Icardi geliyoruz. Lan hadi lan sapla lan şunlara bir sapla lan.
O Icardi geçen sene bir tane panenkası vardı ya, ondan sonra akıllandı ya, bu gömer yine.
Bunu kullan dedi,
Ben
Verdi verdi.
kullan dedi, verdi, verdi.
Verdi verdi.
Verdi, verdi, verdi. Icardi!
Icardi! Icardi!
Sapla! Sağlı sollu. Oğlum topçusun lan, topçu lan.
sana bir şey diyeyim mi? Kötü başladı, bir ürküttü Molde, bu gol ilaç gibi geldi.
Arkadaşlar hemen bir şarkı dinletmek istiyorum.
Yakından dinlet bence.
Geliyor oğlum, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor diye bir video vardı. We are the champions lan. Tüylerimiz diken diken geliyoruz oğlum.
Ben ne dedim? Bu sarı kafa bugün üç tane atar dedim. Bu bir.
<laughs> Atmadığı maç mı var oğlum?
Bu bir oğlum. Bu sarı kafa her maçı atıyor oğlum zaten.
Ama Icardi bir erken geliyor bu aralar. Hemen maçı başı da hemen atıyor, bir erken geliyor.
İkinci yer Arjantin'e gidecek. İşleri var.
Bir sıkıntısı var galiba.
İşleri var.
Bir sıkıntısı var mı bilmiyorum.
Arjantin'e falan gidecek herhalde.
Helal lan Icardi. Var ol lan Icardi lan.
Adamsın lan Galatasaray.
Bak aşağıya ver, aşağıya ver ya.
Atamaz. Ha ha Icardi.
Aha Icardi sal oğlum, sal oğlum, çok güzel pas.
Helal lan. Tete.
Tete, Benjamin Tete. Tete çok güzel pas.
Müthiş pas. Vur lan.
Allah be, bastı kaçtı oldu ya.
Ya bu Mertens bidon ya.
Bir şey değil mi? Oğlum olsun adını Mert Enes koyacağım. Mert Enes adamdır. <laughs> Mert Enes öyle deme, Mert Enes adamdır.
Helal lan sana. Nereden geldi lan o aklına?
Mert Enes oğlum, Mert Enes.
Harbi lan.
M S N gibi oldu biliyor musun?
Çocuğum olsun koyacağım.
<laughs>
O golü nasıl attı oğlum ceza dışından voleyle. Helal olsun. Var ol Mertens. Seni seviyorum.
Dikkat dikkat.
Artık.
Çok güzel ya. Tete çık ya.
Bir sarı kafaya. Bak adamlar yine birbirine taktı.
Güzel pas verdi. Güzel pas verdi. Kerem mükemmel kontrol.
Tete'yi gör, doğru pas, doğru pas.
Mükemmel pas.
Çok geç kaldı, çok geç kaldı.
Molde de iyi kapattı iki kişi ya. Çok tehlikeli geldik.
Ya bak, aslında Galatasaray doğru oyun oynuyor. Geriye alıyor biraz, pas yapıyor, yoruyor Molde'yi, güzel yapıyor. Ama ileride o hücum alanında paslar çok tutmadı. O yüzden olgunlaştıramadı atakları. Bu atak iyiydi. Sonunda iyiydi.
Aynen ya, biraz da bir şanssızlık da diyebilirim, bilmiyorum.
Olsun olsun olur.
Nazar nazar.
Güzel başladık. Türk'ün gücünü gösterin lan. Molde'ye de gösterin, Norveç'lere de lan.
Madem Türksün göster üçsün oğlum hadi çıkart lan.
Aynen öyle. Bu üçlü çok güçlü. Videoyu beğenin lan. Çıldır.
Beğenin lan videoyu.
Çıldır.
Çıldır, çıldırmayan
Çıldır ayağını.
Çıldır lan.
ipne.
Çıldır.
Çıldır, çıldır, çıldırmayan ipne.
Çıldır. Tebrikler Cimbom. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarı görüşmek üzere.
Çok iyi ya.
Allah ne pas attı lan.
Bir şey olmaz, rahat ol, rahat ol.
Dışarıya dikkat.
Rahat ol.
Ulan Muslera'yı iki varsın da el bekliyorlar.
Yalnız sanki el
Ben görmedim ama bakalım yakında.
out verdi de.
Vara git diyor bir şey, ne oluyor?
Çok ciddi bir itiraz var.
Şu dışa dönse var ya goldü lan.
İnşallah bir şey yoktur.
Dur bakalım. Yok ya.
Yok yok bir şey yok. Devam, oyna devam.
Hiçbir şey yok.
Allah geliyor. Allah aşağıya ver, aşağıya ver.
Çok iyi. Yazdı.
Bomboş Kerem. Tete koş.
Yazdı.
İçeridekine, içeridekine, dışarıya değil, içeridekine ya.
Çok güzel.
Oğlum taca gitti. Torreira nasıl bir şut vurdun oğlum?
Torreira Blitzen oldu ya.
Ya kardeşim orada Torreira'ya niye pas atıyor? İçerideki Tete'yi bırak ya.
Harbi ya.
Yo bence gayet güzel pas bırak çıkardı bence.
Ya tamam bak pasına bir şey demiyorum ama Tete yani. Tete'ye vermen daha mantıklı.
T T top geçmesi daha zor ama Torreira daha müsait.
Ama Icardi'nin de iyi vurması daha zor bir ihtimal Tete'ye göre.
Torreira lan bu.
İyi de daha müsait atar. Ne yapacak adam onu mu düşünecek?
Hayır abi kesinlikle yanlış karardı Kerem.
Bence Torreira atsa o top geçmezdi. Önünde stoper zaten kademesini almıştı.
Anam.
Çok enteresan takıldı.
Ya adam pas, kafasıyla pas bile müthiş atıyor ya.
Nasıl bir şey oldu lan o?
Bak yine doğru yere çıkardı.
Güzel güzel pas.
Güne, gene güzel doğru yere çıkardı.
Vur lan.
Tete lan!
Aa, yaladı yaladı.
Ay!
Ulan Tete.
Tete sen de kara dondurmasın lan. Sen de kara dondurmasın.
T T iyi T T iyi izlenim
Burak da seni yalasın lan.
Aynen öyle.
verdi. İyi izlenim verdi.
Korner ha. Verdi mi hoca?
Korner zaten. Verdi verdi.
Verdiyse iyi.
T T o done, Shakhtar dönemini yaşarsa fark yaratır. Bak işte.
Ya mal ediyor ya Breivik.
Ya şu Breivik harika.
Allah! Bomboş!
Yapma, gol oldu. Bak şu Breivik öve öve bir hal olduk.
Ya video için arkadaşlar izledik. Kerem gene pas hatası saçma sapan ve gol yedik.
Ama abi şu Breivik'i alalım biz alalım ya. Adama hayran kaldım şimdi. Ne diyeyim ki? İlk maçtan beri, bak ilk maçtan beri diyor Sungur, senle ilk maçta çok dikkatimizi çekti.
Adam eksikti. İlk başta da çok iyiydi.
Abi şu Breivik harika bir oyuncu ya. Bak ilk geçti. Sonra geldi Sacha Boey'le bir oradakini göremedim de.
Bir bacak arası falan attı gibi.
Onlar aldı, asistini yaptı. Ya çok ekstra bir oyuncu. O seneye biz bir yerlerde görürüz onu.
Sana bir şey diyeyim ya ama ilk defa doğru pas attılar lan.
Gol bu adama yazar dediğiniz gibi gerçekten çok emeği var golde. Genel itibariyle de iyi
Bak hele bacak attı ya.
Ya mükemmel oyuncu ya.
oyuncu. Ama bizim defansın bir kendine gelmesi lazım. Kerem Aktürkoğlu'nda bilmiyorum bir konsantrasyon eksikliği var herhalde. Arkadaşlar da fark etmiştir bunu. Genel olarak Angelino ile Kerem'i de çok uyumsuz buldum. Antrenmanda mı düzgün çalışmıyorlar ya da uyumuyor mu bilmiyorum.
Angelino dışarı, Kazımcan içeri mi?
Ulan hayvan bir de öyle yere vurmuş ki tam koşa direkt dibi yani.
Ya öyle de olabilir evet.
Yani adamlar o kadar kötü vuruyordu vuruyordu en son alamadı.
Neyse arkadaşlar enerjik sinerjik elli bin artı üç.
Haydi.
elli bin artı üç yeneceğiz lan. Ne olursa olsun haydi.
Saplayacağız lan.
Güveni.
İyi çıkarsa.
Çok güzel indirdi lan. Helal lan.
Oo.
Adamsın lan Kerem
Gol
Koş lan
vur.
olur.
Kerem koş. Kerem Kerem zımba lan.
Yalnız.
Kerem yukarı boş niye oraya çektin dümdüz git.
Mertens koşmuyor ki ya Mertens.
Icardi yazar.
Aa, aa.
Bir şey değil mi? Kerem'in hatası ya.
Bir şey değil mi?
Vallahi değil pozisyona bak.
Ama orada topun Kerem'le buluşması en doğru tercih. Tam adamına geldi de.
Müthiş verdi. Kerem dümdüz koşsa daha güzel olurdu. Açıyı bozdu. Icardi'ye de kötü pas verdi önce. Yukarıya da verebilirdi.
Icardi tam hızını aldı ya. Top ona gelirken duramadı.
Aynen.
Durduramadı yani.
Mertens de çok yavaş kalmış. Biraz daha koysa verirdi belki. Türkiye'de bir golü var böyle. Hatırladınız mı?
Kim atmıştı?
Kerem aynı böyle aldı çalımladı gitti.
Ha Kerem Kerem attı canım, ben Mertens diyorsun sandım.
Yok la bu şekilde attıydı.
İyi pas.
Kerem ilk defa doğru tercih.
Tete, Tete bugün bir Tete bugün bir şeyin var.
Tete vurdun oğlum. Vurdun oğlum. Yazdın. La Kerem niye atlıyorsun? Icardi vur. Irz düşmanı. Vur lan.
Angelino bugün
Atlamadı ki Kerem. Ayağının altından kaçırdı.
Faul lan.
bir şey yok la.
Faul lan.
Verdi mi faulü? Bence topa müdahale vardı bu arada.
Bence de fauldü.
Faul oğlum.
Bence topa müdahale vardı.
Sert girdi abi, fauldü pozisyon. Doğru. Arkadaşlar görmedim bu arada ama Sungur'a sonsuz güveniyorum. Pozisyon faul.
Bence topa müdahale vardı ya. Bak al bak.
Net faul
Tamam doğru.
Doğru, net faul abi, net
oğlum ya.
Pardon pardon.
faul. Sungur sana güveniyorum kardeşim.
Ben top ben topa müdahale gördüm. Yanlış görmüşüm.
Objektif taraftar burada lan, burada.
Adam olun oğlum. Ben de o iş. Ula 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 şu boşluğu vermeyin oğlum.
Sağ kanada dikkat.
La boşluğu vermeyin la, kale boş.
Offside'dir inşallah.
Abi gerçek mi bu?
Yok ya verdi ya. Gösterdi ortayı ya.
Gerçek mi bu?
Ya Berisha attı oğlum ya.
Offside.
Abi iki kişi geldiler, beş kişi savunmadayız ya.
Offside olabilir ama ben hala.
La verdi verdi, offside yok ya.
Ya golü verdi de offside'a bakabilir var.
Çok geriden geldi ya. Kim Abdülkerim Salah mıydı? Çok yavaş kaldı ya.
Yalnız çok şanslı şans bir gol oldu. Kontrol edemedi, diğeri aldı. Bak diğeri offside olabilir. Offside, offside, offside.
Offside, net offside, ayak önde abi, ayak
Net offside.
Aa.
önde.
Ben dedim net offside ya.
Berisha ağla oğlum, git ağlayarak günlüğüne yaz.
Allah'tan Galatasaraylı oyuncudan gelmemiş o top.
Ya lan.
Angelino savunmada her zaman sekiyor, farkında mısınız bilmiyorum. Gene Angelino kaçırmış o adamı. Ayrıca abi beş kişi savunmadayız ya. Adam tek başına orada nasıl kaçıyor?
Offside, offside, offside.
Offside, offside.
Offside.
Offside zaten. Molde, Molde ağlayarak günlüğüne yaz. Siktirin gidin. Takım lütfen kendine gelsin de savunmada biraz. on dakika kardeşim ya. on dakika düzgündür, Şampiyonlar Ligi'ndesin.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu Galatasaray için büyük bir uyarı.
Evet, ders çıkarmaları lazım.
Büyük bir uyarı bu maç.
Sirenler çalıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Katılıyorum.
Sirenler çalıyor Cimbom.
Molde bak hani Şampiyonlar Ligi kalitesinde olan bir takım değil. O bile bize nasıl zorluk çıkardı iki maçta da. Şimdi belki bizi linçleyecekler bu dediklerimizden dolayı ama gerçekten öyle, Molde çok zorladı Galatasaray.
Kim isteyecek oğlum? Herkes taraftarsa.
Ben de bir Galatasaray taraftarı olarak söylüyorum.
Yani Galat ben Galatasaray taraftarı kardeşlerimiz de eminim ki yani görünen köy kılavuzu istemez. Galatasaray şu anda kötü.
Kötü oynuyor abi.
Tamam bu maçta birazcık temkinli oynamak istedi ama atakları olgunlaştırma anlamında, ne bileyim savunma anlamında sıkıntı yaşadığı belli. Zaten savunmaya takviye istiyor Galatasaray. Bunun farkında bence.
Ama kesinlikle
Bilmiyorum. Molde büyük tehdit çıkardı. Çok ters geldiğini düşünüyorum. Ama yine de her ne olursa olsun bu kadar yetersiz bir oyun oynaması gerektiğini göstermiyor bu.
doğru söylüyor onu. Mesela bak size şunu da soracağım. İlk yarı Icardi'nin bir golü var. Herhangi bir kanat organizasyonu izledik mi Galatasaray'dan?
Yok.
Herhangi bir iç organizasyon hiçbir şey yok. Ne Kerem, ne Tete, ne orta sahada Kemer, Kerem Demirbay vesaire doğru düzgün bir varlık gösteremediler.
Organize bir atak yok.
Organize hiçbir şekilde gelemedik. Bir defa penaltı oldu, gol attık. Onun harici hiçbir varlık gösteremiyoruz. Yani burada Okan Buruk'a da bir uyarı olması lazım. Bunların hepsinin takıma da aynı şekilde. Kendine gel diyoruz. Kendine gel.
Ya Galatasaray atakları yaptı yaptı da olgunlaştıramadı. Girişim oldu, olgunlaşmadı. Anca öyle geçiniyor.
Ya kan girişimi Sivasspor da yapar.
İşte.
Getir yapar bunların karşısında.
Anlık bir kalp krizi geçirdi değil mi?
Geçittiriyorlar.
Büyük. O gol olduğunda.
Geçittiriyorlar. Sen rahat ol, sen rahat ol.
Aç Karabambu yok Karabambu.
Bakan mı vur lan?
Bomboş bomboş.
Karabambu.
Icardi yine bir şey şapkadan tavşan çıkardı ha. Bu adam olmasa harbi Galatasaray'ın hata olmayacak herhalde. Her şey ya, kalp ya. Resmen kalp.
Karaban bu çok şanslı senin adamın. Bir talihsizlik var üzerinde.
Karabambu. Karabambu var ya. Çöp.
Geliyor mu?
Ah.
Bak.
Angelino sen vurma oğlum. Icardi nerede?
Beyler hemen bir totem yapıyorum. Ben gidiyorum, gol geliyor. Ben gittim, gol geldi. Ama
Gel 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 gel. Hiç dokunma.
hemen totem yapıyorum. Ben gidiyorum, gol geliyor.
Gol lan!
Gol!
Gol lan!
Gol!
Angelino!
Dedim.
Angelino!
Ben gittim, gol geldi.
Toprak!
Ben gittim, gol geldi. Yayın kesildi. Geldi.
Angelino adamdır.
Ben gittim, gol geldi. Bundan sonraki slogan.
Oğlum uğursuzluk sendeymiş.
Neymiş?
Aynen.
Neymiş? İşte Angelino sen vurmaymış.
Ben, ben gidiyorum arkadaşlar.
Angelino çöpmüş.
Angelino sen vur lan.
Ben gidiyorum.
Bize de vur lan Angelino, hepimize vur lan. Şampiyonlar Ligi'ne Galatasaray. Aferin oğlum. Ülke puanla getirdiniz, tebrik ediyorum.
Para bir şey diyeceğim yine.
Alkış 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 alkış. Hemen dur bir daha sözü keseyim bir daha. Arkadaşlar videoyu beğenin. Çok güzel bir video oldu.
Evet arkadaşlar biz de çok
Kazandık. Abone olursanız beğenirseniz çok güzel. Bir de alkış seyircilerim de alkış. Evet Onur sendeyiz.
Yine mi baraja çarptı?
Yok.
Vallahi ben bakalım.
Dümdüz gitti bu sefer.
Yine çarpmış.
Çarpmış lan.
Yine çarpı. Angelino çarpı.
Bence size bir şey diyeyim mi? Galatasaray bu turda tüm sezon kullanacağı şansı kullandı arkadaşlar.
Kesinlikle kullandı.
Ben size diyeyim, dikkat edin. Gerçekten dikkat edin.
Bunu maç sonu zaten konuşuruz ama bugün Molde oyuncuları, yönetimi, taraftar o kadar üzgün ki ellerinden gelen her şeyi yaptılar bence ama olmadı.
Ya şu Molde benim takımım olsa çok büyük, çok büyük şanssızlık yani.
Allah olsun, kaybettiniz, çıkın gidin.
Olsun canım, biz zamanında kimleri ezdik geçtik.
Aynen öyle.
Salak saçma galibiyet aldılar.
Offside olabilir.
doksan artılar bizimdir.
Harbi lan Beşiktaş'tan Galatasaray'da bir doksan artıları bir seviyorlar.
Seviyor, seviyor, seviyor. Oğlum vallahi çok şanslıydı Galatasaray. İnanılmaz ya. Bu kadar olmaz ama.
Sorma ya. İki şut iki gol lan.
Yani Allah dedi ki sen zoruna gideceksin dedi. Galatasaray dedi ki yok ben gitmiyorum. Allah dedi illa gideceksin.
Tam to back lan. Aha bitti lan. Tam to back lan.
Şampiyonlar Ligi biz geldik, biz geldik.
Arkadaşlar maçımız bitti. Galatasaray iki bir kazandı. Mutluyuz, gururluyuz. Galatasaray'la gurur duyuyoruz. İnşallah oralarda da başarılı olacağız. Ben öncelikle sizden bir beğeni istiyorum. Abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Destekleriniz bizi çok mutlu ediyor. Bütün yorumlarınızı okuyoruz. Öncelikle sizce maçın adamı kimdi? Galatasaray nasıl oynadı? Molde sizce turu geçmek için yeterli performansı gösterdi mi? Okan Buruk'un oyuncu değişiklikleri vesaire. Bütün fikirlerinizi, tahminlerinizi, yorumlarınızı yorumlarda bekliyoruz. Hepsini okuyoruz. Şimdiden teşekkür ederiz yorumlarınız için. Arkadaşlar ben öncelikle zaten bunu az önce konuştuk hep beraber. Aynı kanaatteyiz diye düşünüyorum. Galatasaray çok yetersizdi. Bence iki maç özelinde de Molde karşısında. Hani ben de bunu bir Galatasaraylı olarak söylüyorum. Molde İstanbul'da elli bin taraftarın önünde Galatasaray'dan çok daha iyi bir futbol oynadı. Çok daha etkili oldu. Yani Muslera'nın sağa sola hep yattığını gördük ama az önce de konuştuğumuz gibi Molde'nin kalecisinin kim o adını bile bilmiyorum. Adam en azından sağ sol üç beş kez yataydı, spiker söylerdi.
Hastrom ben biliyorum kardeşim.
Adını. Aha şimdi arkasında yazıyormuş Muslera'yla selam maçları maç sonu.
Hastrom.
Orada gördük. Galatasaray umarım Şampiyonlar Ligi'nde bizi gururlandırmaya devam eder. Sonuna kadar arkasındayız. Ben de çok mutluyum. Onur'a bir sözü verelim. Onur sen ne düşünüyorsun? Sence nasıl bir maç oldu?
Valla önemli olan turu geçmekti. Nasıl geçiyorsan geçsen o Şampiyonlar Ligi grubuna gidelim yani.
Doğru.
Geçen sene Trabzon bize bir hüsran yaşatmıştı. Onun harici bir temsilcimizin Şampiyonlar Ligi'nde olması bize çok mutluluk veriyor. Her zaman Galatasaray'ı destekleyeceğiz gruplarda. İnşallah güzel bir kura şansıyla da, ki Galatasaray'da bu şans olduğu sürece her şey yolunda gidecektir diye tahmin ediyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Yani iki turu değerlendirirsem arkadaşlar, sonuçta hepimiz izledik. Molde hak etmişti. Ama Galatasaray'da bugün şu eleştiriyi yapacağım. Tamam kötüydü, yetersizdi, atakları olgunlaştıramadı ama Okan Buruk'un sistemine göre birazcık temkinli oynamak istediği için ben birazcık ataklarında sıkıntı çektiğini, kısır bir ataklar olduğunu düşünüyorum. Ama hani daha açık, daha hücumcu bir oyun oynarsa bence Molde daha tehlikeli olurdu. O da var. Yani o yüzden turu geçmek önemliydi. Her şekilde eleştirebiliriz. Ama Galatasaray'ın bir silkelenmesi lazım. Şapkasının önüne koyup düşünmesi lazım. Geçen seneki Galatasaray'dan şu anda eser yok ki çoğu oyuncu değişmedi yani. O yüzden önemli olan Şampiyonlar Ligi'ne gitmekti. Teşekkür ederim Galatasaray. Tebrik ederim Galatasaray. Yolun açık olsun.
otuz milyon artı Ramos diyorsunuz iyi.
<laughs>
<laughs>
Ramos geliyor lan.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ramos geliyor lan.
Ramos geliyor oğlum. Şampiyonlar Ligi'nin babası geliyor, babası.
Ramos adam. Oğlum biz yeni gelmedik, geri geldik ha, adam olun.
Aynen öyle. Fener kocan geliyor oğlum. Duy sesini, Ramos geliyor.
Fenerli arkadaşlar bu videoyu izlerse Şampiyonlar Ligi modunu açabilirler.
Bir şey diyeceğim ya, bu Şampiyonlar Ligi de niye yine bir Fenerbahçe ya?
Ucu gene size girdi lan.
Ya Manchester City Ramos geliyor ya, Liverpool Ramos geliyor deyin abi. Nelerden bir yağ silkin yeter.
Bağırın lan.
Şu Fener'i bir bırakın lan.
Bağırın lan. Ramos gel lan, sen de bu takıma gel.
Kendimizi kendimizi yemekten ülkeyi mahvettiniz ulan, yeter ya.
Ayıp bir şey lan.
ya.
Niye adamı giydirdin lan şimdi?
Allah Allah.
Ben bir şey demedim oğlum. otuz milyon artı Ramos diyor mu dedim.
Fener. Sonra getirdin Fener'e, geçirdin lafı oğlum.
<laughs> Kendin geldin.
Fener'e niye geçirdin lafı?
Ben anlamıyorum ya.
Arkadaşlar velhasıl kelam.
Arkadaşlarım yanlış konuşuyor. Galatasaray çatır çatır top oynadı. <laughs> üç tane de atacaktı, beş tane de atacaktı. Molde top mu oynadınız oğlum siz? Molde adam olun lan. Sapladık oğlum size. otuz milyonu da koyduk cebimize. Şampiyonlar Ligi'ne de gidecek. City'ye de atacak dört tane beş tane. Galatasaray oğlum burası. İnanmayan gemiye binmesin.
Katılıyorum yüzde yüz. Beni de gaza getirdin lan.
Bir şey söyleyeceğim.
Norveçliler Türk'ün gücünü görür lan.
Bir şey diyeceğim.
Aldınız mı lan?
Şu bizim Türkiye Anadolu kulüplerinin başkanları.
Şöyle.
Şu maçı bir izleyin. Bak şu Molde takımı gerçekten çok kıskanarak izledim. Yani şöyle bir yapı yapmak, ne bileyim yirmi yirmi beş arasında bir takım kurmak. Altınordu zamanında Türk takım oyuncularını böyle yapıyordu ama alt ligdeydi. Bunu yapmak bence Norveç'ten iyidir Türkiye olarak bence. Nüfus olarak da iyi.
Tabi oğlum Türk'ün gücünü gösterdik.
Yani özenilecek bir ta- bence özenilecek bir taraftardır.
Zafer Bayramı'nda bir de.
İnşallah böyle bir güzel bir birisi yol açar. Ben Adana Demir'e çok yakıştırırım böyle bir sistemi. Yani sadece bunu söylemek istedim. Teşekkür ederim.
Evet. Tekrardan o zaman videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoya beğeni atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara doluşmayı unutmayın. Perşembe günü Fenerbahçe ve Beşiktaş ekiplerimizin videosunu çekeceğiz. Onu da kaçırmayı unutmayın. Hoşça kalın.